Pisim. Miau. Miau. Miau.
Bazı o şey yapmasın onları da.
Ya, kıyamam ben sana.
Bazı şey olur.
Mama istiyor musun sen?
Kulağın var onun bana mı?
He? Yok kulağın. Bilmiyorum. Bakayım içine. Şey ıslak sanki içi.
İltihap mı olmuş ne?
Dur, dur, oraya koymuşlar ama belki benim koyduğum mamadan daha güzel yer. Al bakalım. Al bakalım ye. Yiyecek mi?
Karnı tok onun.
Sonra yer. Pisim. Yavrum. Sen bakıyorlar mı sana burada ha? Bakıyorlar mı? Kıyamam. Kara kedicik. Zeytin. Zeytin bu zeytin. Sevilmek istiyor bu zeytin. Bu zeytin sevilmek istiyor. Çok tatlı. Gel. Gel ye mamanı gel. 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 Gel mamanı ye. Bak bak ye. Ye hadi. Tok mu karnın? Oraya koymuşlar gerçi. Demin yemiş herhalde. Hadi bakalım. İyi günler Zeytin Bey.